10. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 115 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 115 yerine getirmiştir. Gençlik yıllarından itibaren güven telkin eden davranışlarıyla Elkemin sıfatını alan Peygamber Efendimiz ömrü boyunca ahde vefasızlık etmemiştir. Allah Resulü'nün, sav, verdiği sözleri yerine getirdiğinin şahidi olan müşrikler, peygamberliğini inkar ederken bile onun bu özelliğini itiraf etmek zorunda kalmışlardır. Müşriklerin liderlerinden Ebu Süfyan'ın Hazreti Muhammed, sav, ile ilgili sorular soran Bizans kralına verdiği cevaplar bunun en güzel örneğidir. Ebu Süfyan, kralın sorusu üzerine peygamberlikten önce onu hiç yalancılıkla itham etmediklerini ve onun sözünde durmadığına şahit olmadıklarını söylemek zorunda kalmıştır. Bana kendi adınıza 6 şeyin güvencesini verin, ben de size cennetin güvencesini vereyim. Konuştuğunuzda doğru söyleyin, söz verdiğinizde sözünüzü tutun, size bir şey emanet edildiğinde ona riayet edin, iffetinizi koruyun, gözlerinizi bakılması yasak olandan sakının ve ellerinizi haramdan çekin. Cenab-ı Hak Allah'a verdiğiniz sözü tutun. 65 emriyle Müslümanlara sorumluluklarından birini hatırlatmış, ahde vefa göstermelerini istemiştir. Zira kişi İslam'ı kabul ettiğinde aslında Allah'ın, C.C., emir ve yasaklarını yerine getirmeyi de taahhüt etmiş olur. Müslümanları birer kardeş olarak tanımlayan Hazreti Peygamber, kardeşinle düşmanlığa varan, tartışmaya girme, onunla kırıcı şekilde şakalaşma ve ona yerine getiremeyeceğin sözü verme, 66 buyurmuştur. Sözüne sadık olmayı her şeyin önünde tutan Allah Resulü, sav, bu hususta istikrarlı bir tutum sergilemiştir. Risaletten önceki günlerde bir alışverişi tamamlamak için sözleştikleri yere gelmeyi unutan Abdullah B. Ebi Hamsa'yı 3 gün belirledikleri vakitte bekleyerek ahdine vefa göstermiştir. 67. Söz vermek, ağır bir sorumluluk olsa da sözünü tutmak, Allah'ın, C.C., rızasını kazandıracak erdemlerden biridir. Müslümanlar birbirlerine karşı ahde vefa gösterdiklerinde kardeşlik hukukuna uygun davranmış olurlar. Böylece dünya ve ahiret saadetine bir adım daha yaklaşırlar. Sıra senin verilen sözlerin yerine getirilmemesi toplumda ne gibi olumsuzluklara yol açabilir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, verilen sözlerin yerine getirilmemesi, toplumda güvensizlik ve huzursuzluk yaratabilir. İnsanlar birbirlerine olan güvenlerini kaybedebilir ve bu da sosyal ilişkilerin zedelenmesine neden olabilir.
Ayrıca sözlerin tutulmaması profesyonel ve kişisel ilişkilerde düşmanlıkların ve anlaşmazlıkların ortaya çıkmasına yol açabilir, toplumda adalet ve dürüstlük ilkelerinin erozyona uğramasına neden olabilir. Dolayısıyla verilen sözlerin yerine getirilmesi toplumda karşılıklı saygı, güven ve uyumun sürdürülmesi açısından büyük önem taşır. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı sayfa 115 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.